Kötülük deyince aklınıza ne geliyor? Acımasız diktatörler, kana susamış katiller, psikopatlar mı? Ya kötülük sıradan insanların sadece görevlerini yaparak işledikleri bir şeyse? Peki belirli şartlar altında hepimizin zalimleşebileceğini söylesem ne düşünürsünüz? Bugün uzun zamandır üzerine kafa yorduğum bir konuyla geldim. Evet, kötülük. Ama konumuz psikopatlar, katiller değil. Toplum içinde bastırdığımız kötülüğün hangi şartlar altında baskıdan kurtulup ortaya saçıldığını konuşacağız. Özellikle bastırdığımız dedim çünkü kötülük çoğu zaman bize dışsal bir şeymiş gibi görünür. Suç işleyen, zalimce davranan, vicdansızca karar veren insanlar sanki bizimle aynı dünyada yaşamıyormuş gibi düşünürüz. Çünkü bilincimiz kendi içimizdeki kötülüğü bastırdığımızdan bizim gerçekten de iyi olduğumuza inanır. Evet, bizler bilinçli olarak kimseye zarar vermeyecek iyi insanlarız, değil mi? Öyle düşünüyoruz. Oysa Hannah Arendt, Nazi subayı Adolf Eichmann'ı mahkemede gözlemlediğinde bambaşka bir gerçekle karşılaşıyor. Arendt, Almanya'da doğmuş bir Yahudi düşünür. Nazi rejimi sırasında ülkesini terk etmek zorunda kalıyor. Önce Fransa'ya, ardından da Amerika'ya yerleşiyor. Adolf Eichmann ise bir Nazi subayı. Toplama kamplarında kilit rol oynamış bir isim kendisi. Savaşın sona ermesinden sonra yakalanıyor ve 1961'de Kudüs'te yargılanıyor. Herkes onun bir canavar gibi konuşmasını bekliyor. Ancak Eichmann, ben sadece emirleri yerine getirdim diyor. Düşünün, milyonlarca insanın ölümüne neden olan biri kendisini emirleri yerine getiren bir memur olarak niteliyor. Tıpkı diğer Nazi subayları gibi. Biz sadece emirleri uyguluyorduk diyorlar. Görünürde hepsinin bir ailesi var. Pazar günleri ailesiyle birlikte zaman geçiriyor bunlar ve gerçekten de sıradan insanlar. Hannah Arendt, Eichmann'ın psikopat ya da fanatik olmadığını, sadece düşünmeden körü körüne itaat eden birisi olduğunu fark ederek kötülüğün sıradanlığı kavramını ortaya atıyor. Kötülük her zaman şeytani bir figürden gelmez. İnsanlar düşünmeden, sorgulamadan sistemin bir parçası haline geldiklerinde en büyük kötülükleri bile yapabileceklerini söylüyor Arendt. Adolf Eichmann'ın yargılanmasından bir süre sonra Yale Üniversitesi'nde bir deney yapılıyor. Milgram Deneyi. Deneyi yapan Stanley Milgram, Yahudi asıllı Amerikalı bir sosyal psikolog kendisi. Özellikle Nazi subaylarının sadece emirleri yerine getirdim savunmasını test etmek için düzenlediği söyleniyor bu deneyin.
Gazete ilanıyla toplanan katılımcılar deneyde öğretmen rolünü üstleniyorlar. Karşılarında da Stanley Milgram'ın asistanları bulunuyor. Öğretmen rolündeki kişiler tabii bu gerçeği bilmiyorlar ve karşısındaki kişilerin de kendileri gibi gazete ilanıyla geldiklerini sanıyorlar. Deney sahibi Milgram, deneyde öğretmen rolünü üstlenen kişilere önceden hazırlanmış bir takım soruları iletiyor ve bu soruları karşısındaki kişiye sormasını istiyor. Her yanlış cevapta da karşısındaki kişiye giderek artan elektrik şokları verilecek. Şoklar hafiften başlayıp ölümcül seviyeye 450 volta kadar ilerliyor. Gerçekte elektrik şoku verilmemesine rağmen öğretmen rolünü üstlenenler bunu bilmiyorlar ve şok verdikleri kişinin gerçekten acı çektiğini sanıyorlar. Katılımcıların yaklaşık %65'i acı çığlıkları duymalarına, hatta vicdanen rahatsız olmalarına rağmen araştırmacının emirlerine itaat ediyorlar. Ve ne oluyor biliyor musunuz? Elektrik şokunu ölümcül düzeye kadar getiriyorlar. Deney boyunca bu katılımcılar stres yaşıyorlar, terliyorlar, titriyorlar, hatta ağlıyorlar. Ama otoritenin devam etmelisin sözü karşısında itaat ediyorlar. Milgram deneyinde önemli nokta şu. İnsanlar otoriteye boyun eğdiğinde bireysel vicdanlarını askıya alarak kötülüğün aracı olabiliyorlar. Sorumluluk mu? Hayır, bireysel sorumluluk emir veren kişiye devrediliyor. Ben yalnızca söyleneni yapıyorum. Çünkü diğer taraftan otoritenin beklentisine uymak istiyor kişi. Otorite, bu kavramı aklımızda tutalım. Şimdi ikinci deneye geçelim. Deney sahibi Amerikalı sosyal psikolog Philip Zimbardo, 1971 yılında Stanford Üniversitesi'nde çok ses getirecek bir deney yapıyor. Zimbardo'nun bir sorusu da var. İnsanlar belirli bir ortamda, belirli rollere sokulduklarında nasıl kötüleşirler? Rastgele seçilmiş 24 öğrenciyi gardiyan ve mahkum rollerinde ikiye ayırıyorlar. Hiçbir suçu olmayan, tamamen normal öğrenciler bunlar. Gardiyanlar üniforma içinde. Mahkumlara da isimleri yerine geçecek bir numara veriliyor. Birkaç gün içinde rollerine adapte oluyorlar. Fakat sonra gardiyanlar kısa sürede sadistleşmeye başlıyor. Mahkumlarsa ezik mahkum rolüne giriyorlar. Rol diyorum ama yanlış anlaşılmasın. Gardiyan ve mahkum olma halini bunlar gerçekten yaşıyorlar. Hatta mahkumların içinde sinir krizi geçirenler de var. Zimbardo'nun asistanlarından biri mahkumların yaşadığı psikolojik çöküşü fark edip deneye itiraz ediyor. 14 gün planlanan deney 6 gün içinde durduruluyor. Peki onları böylesine hızlı bir dönüşüme iten neydi? Zimbardo diyor ki, insanlar içinde bulundukları sosyal yapı ve roller tarafından şekillendirilebilir ve hatta bu rollerin içine hapsolabilirler.
Çünkü bizim ne olduğumuz toplumu yöneten geniş sistemler, yani isterseniz buna kültürel deyin, isterseniz politik, isterseniz dini egemenlik. İşte bu sistemler tarafından şekillendiriliyor. Eğer askeri üniforma içindeyseniz ve birisi size hapishanede gardiyan olduğunuzu söylerse, sıradan ve iyi niyetli bir üniversite öğrencisi de olsanız o gardiyana dönüşürsünüz. Hafife aldığımız şey ortamın gücü diyor Zimbardo. İyi insanları kötü bir ortama soktuğunuzda o kötü ortam iyi insanları da değiştirir. Otorite, kültür ya da dini bir sistem. Kötü ortam derken insanın özünü, o bireysel kimliğini silen bir güçten bahsediyoruz burada. Jung'un bakış açısından bu güç öncelikle personamızı şekillendiriyor. Çünkü persona toplum içinde kabul görmek için taktığımız maske. Örneğin size gardiyan rolü verildiğinde bu role uygun davranmaya çalışırsınız. Sorun şurada başlıyor. Bu şekillenen persona otoritenin de etkisiyle bireysel kimliği baskıladığında kişi artık kendini bir birey olarak değil, ait olduğu grubun bir parçası olarak algılıyor. Dahası eğer otorite sizin içinizdeki gizli karanlığı, o bastırılmış kötülüğü açığa çıkarmaya elverişli bir yapıdaysa sadece 6 gün içinde sadist bir gardiyana dönüşüyorsunuz. Zimbardo'nun deneyi tam olarak bunu gösteriyor. İnsanlar rollerine hızlıca uyum sağlıyorlar ve bireysel etik değerlerini kaybediyorlar. Sadece 6 gün içinde sıradan bir üniversite öğrencisi sadist bir gardiyana dönüşebiliyor. Otorite, Freud'un bakış açısından süperegonun bir temsili. Süperego dediğimiz şey toplumun kurallarını, ahlaki değerlerini içselleştirdiğimiz, davranışlarımızı yönlendiren psikolojik bir mekanizma aslında. Mantıksal olarak sağlıklı olmasını bekleriz değil mi bu yapının? Bizi bir arada, insani şartlar altında tutmasını bekleriz. Peki bu yapı hastalıklıysa, otorite şiddeti, zulmü ya da itaati dayatıyorsa, Freud'un teorisine göre otorite neyi doğru kabul ederse süperego da ona uyum sağlayacak. Yani bireyin süperegosu otoritenin değerlerine göre şekilleniyor. Çünkü bizler toplumsal varlıklarız. Ait hissettiğimiz toplumdan dışlanma tehlikemiz var. Milgram deneyinde olduğu gibi terleriz, kaygılanırız ama %65 gibi bir çoğunlukla otoriteye boyun eğeriz. Zimbardo bu deneyin ardından başka bir soru soruyor. Eğer insanlar belirli şartlar altında kötüleşebiliyorsa aynı şekilde kahramanca da davranabilir mi? Çok anlamlı değil mi? Bu soruyla birlikte Zimbardo kahramanlık psikolojisi üzerine çalışmaya başlıyor. Ona göre kötülük nasıl kolay sıradanlaşabiliyorsa kahramanlar da sıradan insanların içinden çıkabilir. Ancak bunun için bireyin otoriteye körü körüne itaat etmemesi ve risk alması gerekiyor. Ama bence sanırım öncelikle sağlıklı bir vicdana, yani sağlıklı bir süperegoya sahip olması gerekiyor.
Çünkü böyle olduğunda personamız da dışarıdan öyle kolay kolay şekillenmeyecek diye düşünüyorum. Yani umarım öyle olur. Nazi Almanya'sında birçok insan korkudan suskun kalırken ya da sadece görevlerini yaptıklarını düşünürken bazıları hayatlarını tehlikeye atarak Yahudileri saklamayı başarıyorlar. Aynı şekilde bu incelediğimiz iki deneyde katılımcılardan bazıları emirleri yerine getirmeyi reddederek sürece itiraz ediyorlar. Ben bu güzel insanları sevgiyle anıyorum. Yeni bir yerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.